Bu videoda Emre Belözoğlu konuğumuzdu. Emre Hoca bana profesyonel futbolcu antrenmanları yaptırdı. Ayrıca kendisi FIFA oynuyor mu? FIFA oynarken hangi takımları alıyor? Bunun hakkında da bir sohbet yaptık. ONVO Antalyaspor ailesine bana bu videoyu çekme olanağı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Umarım izlerken eğlenirsiniz.
Futbolcu hiçbir zaman hikaye üstünde beklemez. Her zaman hareketli bekler.
Hep hareket hocam değil mi?
Hep hareketli aynen. Hani seremonide de çekiyorlar şöyle bir anda. Herkes şöyle zaman böyle çok azdır falan.
Evet. <laughs>
Herkes bir parmak ucu. Ama burada seninle Samet'in paslaşmasını istiyorum. Burada birbirine 5. pastan sonra yani aldı, verdi. Tekte veriyorsun tabii. Biraz hareket bak yine duruyorsun. Durmak yok aynen. Durma yok. Verdikten sonra artık biraz açılıyorsun.
Tamam.
Ben buluyorum seni. İçeriden girerek böyle 8 yap. Aynen. Ama burada da bir teknik var.
Ama sol falan yapmam lazım değil mi hocam?
Burada da tabii burada önemli olan adımlama, yani koordinasyon. Yani artık bunu ayak içi aldın. Bunu dışıyla aldın. Bunu artık ayak içiyle aldın. Bu sefer sol ayağın dışına geçti. Buradan sol içini aldın. Yani burada bir hafif bir koordinasyon var. Bir koordinasyon lazım.
Tam benlik iş hocam.
Ha? Buradan girsen hiç o zaman. Böyle gir daha kolay olur. Yani buradan artık ayağınla topu aldığında sağ ayağını düzelttin ya.
Evet hocam.
Yine içeriye almak için ayağın içini kullandın. Ama burada artık merkezden çıktı top.
Sol dış.
Solun dışını aldın. Yine içini aldın. Yine sağ dışını aldın. Sağ içini aldın.
Dış iç dış iç.
Evet aynen. Adımlama yani bu aslında baktığın zaman Messi'nin top sürmesine hep bir böyle uzaklaşarak gider yani ki aslında o bir koordinasyondur da otomatikman. En son raddede burada en son geçtikten sonra içeriye girdin, önüne attın ve vurdun.
Şut.
Sana inanıyorum Arden, haydi başlayabilirsiniz.
Gel Samet.
Buradan gir. Bu taraftan gir yani. Böyle gir, böyle gir.
Tamam hocam.
Evet. Şimdi başladık. Evet. Fark etmez, sıkıntı yok.
Hocam bir dakika.
Devam et, devam et. Aynen. İçeriye, aynen. Bir daha içeriye. Bir daha içeriye. Bravo, çok iyi. İçeriye, bir daha. Aynen içeriye. Oradan içeriden geçtikten sonra aynen devam. Bravo. Gayet iyi. Hedef gayet iyi.
Hocam yürümem galiba mucize ya.
<laughs> Gayet iyisin, gayet iyisin. Bir tane daha yapabilirsin.
Samet istersen ha bir tane daha yapayım.
Bir tane daha yap. Dışarıdan gir bu sefer böyle.
Tamam hocam.
Buradan gelsen daha kolay girebilirsin. Hadi. Devam. Bravo. Şimdi sol içle, sol içle. Önce sol iç. Şimdi sağ iç, sol dış. Aynen sol iç, sağ dış. Bırak, evet, sıkıntı yok. Tamam.
Hocam ben çok atıyorum topu ya.
Bravo. Bravo, sıkıntı yok. Evet. Devam et. Gayet iyi. Bravo.
<laughs> Çok zor.
Tebrik ederim.
Onu beynimde şey yapamıyorum. Teoride anlıyorum.
Ya aslında çektin.
Ayaklarıma hükmedemiyorum.
Bak burada hemen basit bir tekrar yapabilirsin. Çektin içeriye, aldın içeriye. Yani aslında rakibin de senin. Rakip geldi, yandan geldi. Aldın, uzattın. Geldi bu taraftan aldın, uzattın. Yani hep bu bir top rakiple. Arden'i.
Dene dene. Samet yapar bunu ya. Hocayla paslaş istersen.
Aa, oyna oyna bakayım. Hadi oyna, tamam oyna. Hadi.
Oyna. Devam. Gir bakalım. Hadi. Önce sol. Evet aynen. Bravo. Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen. Evet bravo. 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 Çok iyi.
Çok güzel yaptı. Çok göze iyi gözüküyor hocam ya.
Evet çok iyi. <laughs> Göze küçük bir koordinasyon ve sonlandırma. Senden bir son bekliyorum hadi. Dön. Gir bakalım. Ha, bravo gayet iyi. Hızlanabilirsin. Bravo. Sağ dış. Aynen. Al iç. Bravo. Aynen. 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 Gir devam et. Gir devam et. Bravo.
Arden yaklaş.
Tamam. Bravo. Gayet iyi.
Bence bir sana puan versin.
Gelişim var.
<laughs> 0 puan.
Kesinlikle bir öncekinden daha iyi. İnsanın yarışması gereken kişi var.
Hocam gelişme var mı hocam?
Yarışması gereken kendisi.
Kendimiz mi?
Başka kimseyle yarışmaz. Çünkü hepimiz eşsiziz. İnsanlar birbiriyle yarışmayı bırakmalı. Futbolculukta da şey. Bence yarışması gereken kişi kendisidir. Biraz önce yaptığın birde iyi değildi.
Hı hı.
İkide oldukça gelişim vardı. Üçte bence daha iyiydi.
Teşekkür ederim hocam.
Bence de daha iyi.
Yani teşekkür
Hocam ben hep FIFA oynuyorum evde. Aslında benim kanalım FIFA üzerine. O yüzden ben sahaya indiğimde dalga geçiyorlar.
ederim. Biz Winning Eleven'cıyız. <laughs> Pro Evolution'cı, PES'çiyiz biz.
Öyle mi hocam?
Ama ben FIFA'yı çok oynamadım. Ama FIFA'yı oynuyor oğlumla, bazen ara sıra oynuyoruz Ömer Akif'le.
Hı hı.
Bizim dönemimizde.
Nasıl oynuyorsunuz hocam?
Ya benim 2-3 tane takımım var. Oynadığım takımları hep tercih ediyorum. İşte yurt dışında işte Inter, Newcastle, Atletico. Türkiye'de yine daha çok Fenerbahçe olmak üzere. Onlarla yani Ömer'e bilerek yeniliyordum ilk dönemler. Şimdi yenmek istiyorum, yenemiyorum. Böyle bir <laughs> durumum var.
Sürekli oynamaktan.
Evet.
Çünkü çok FIFA'cı değilim ama bizim dönemimizde Winning Eleven vardı. O futbolculuk döneminde.
Kamplarda oynuyordunuz değil mi hocam?
Kamplarda oynuyorduk. One two falan bağırıyordu böyle güzel. Onlar vardı. Güzeldi.
Kapışıyordunuz falan. Güzel ortam oluyordu değil mi hocam?
Roberto Carlos güçlü diye onu öne koyuyorduk. 9 numara <laughs> Öyle bir şey yapıyorduk.
Aa evet, santrfora koyuyordunuz değil mi hocam? Hocam siz daha futbolcuyken yani FIFA 20 zamanı, 2020 zamanı ben şey yapmıştım. İşte kanalımda konseptler yapıyorum, hoca oluyorum, transfer falan yapıyorum. Sizi hoca yapıp, sizin oyundaki futbolcu halinizi hoca yapıp oynadığınız takımların başına geçirmiştim. Öyle bir challenge yapmıştım. Şampiyonlar Ligi kazanmıştınız hocam.
Kazanmış mıydım? Aa, inşallah hadi bakalım.
<laughs>
İnşallah hocam.
Bir gün bunu yaşarsak yine böyle bir program çekelim inşallah.
İnşallah hocam. Kutlamaya çağırır mısın hocam peki?
<laughs> Ay biliyorsun. Bunu konuşmuşuz. Bunlar artık kayıtta.
Aa, hocam inşallah kazanırsınız o zaman ya.
Hep beraberiz inşallah. İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah. Top kontrolü çok değerli. Yani topu artık geldiği yerde bir merkezledik kendimizi. Bunun dışına çıkmayacak kontrol. İkinci topumuz buraya çıkmayacak. Yani topu attığında Samet, ya ben artık bunu bir şekilde tabii ki bu kadar yumuşak atmayacağız sana. Birazcık şey olsun diye tabii biraz daha böyle mesela atsın bir tane.
Sert mi gelecek hocam?
Attı. Mesela tek pasta tabii önüme almam lazım. Ya da biraz daha havadan atacak belki. Onları mesela kontrol etmek için. Mesela burada topu durması lazım. Çıkmaması lazım. Tamam mı?
Hocam, tamam hocam.
Biraz pis top atacağız.
Bari bunda başarılı olun. Şu an bana bence sövüyorlar şu anda. Çok kıskanıyorlar beni.
Evet arkadaşlar yap. Tamam gayet iyi. Yani daha ekçi olabilir.
Tamam hocam.
Daha ekçi olur. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Hadi.
Gayet iyi. Tutma ha, geçmesin. Artık orada kontrol. Bak gördün dışarı çıktı. İyi.
Hocam ya. Nasıl yumuşatacağım hocam?
Birazcık tabii ki topun aynı şey gibi düşün. Yani gelirken biraz ayağını artık topun geldiği noktada, gel noktada biraz arkaya doğru çekmen lazım. Yani topla beraber topu eğer ki top geldiği tarafa kontrol eder, böyle edersen gider zaten.
Ha tamam hocam. Zaten gider.
Ama biraz gelirken biraz uzatarak yani kendi ayağını hani böyle deyip uzatarak yaparsan kalır.
Şöyle arkaya doğru alarak.
Aynen. Arka çok çok şey gibi değil. Değerken arkaya getirmen lazım. Değerken arkaya getirmen ki öne düşsün.
O timing çok önemli hocam, değil mi?
Tabii. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Bakalım hadi. Aa. İyi. Bir tek temas. Tek temas kontrol.
Tek temas hocam, tamam.
Tek temas. Evet. Evet. Bravo. Tamam bak merkezde. Bravo.
Tam çizgide kaldım.
Aynen. Tamam sen de.
Ölü top mu?
Aa, Fenomen Ronaldo gol vuruş yapayım sana.
Hocam.
Aa. <laughs>
Hocam. Tamam, odaklandım. Şeye çarptırarak tuttum hocam.
Çizgide sayılır, çizgide sayılır, çizgide sayılır. Yok ya kızamam ya. Şu adamı kızdırırım ya, güler güler yüzlü. Son atıyorum.
Tamamdır hocam.
Bunu tutman lazım. Gayet.
Allah kahretsin. Hocam bir tane daha deneyebilir miyiz hocam?
Tamam.
Samet ne gülüyorsun oğlum?
Evet. Hazır mısın? Al.
Hazırım hocam.
Çok zor ya.
Aa.
Bence bunu tutarsın. Aa!
Tuttum.
Tek pas. Değmeyecek birbirine. Yani geldi mi? Tek tek kontrol. Evet. Gayet iyi. Tebrik ederim. Bu çok iyiydi.
Harbiden iyi oldu.
Gitti geldi top.
Hocam ben zirvede bırakayım.
Zirvede. <laughs> Tebrik ederim.
<laughs> Cidden çok iyi oldu. Tebrik ederim Arden'im.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim kanalıma konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim Arden. Ne demek? Ben de aynı şekilde mutlu oldum sizle bu vakit geçirmekten. Beni biraz gençliğime götürdünüz. Sağ olun, var olun. Başarılar diliyorum size.
Çok teşekkürler hocam.
Öyle deyince direkt
Dün gece uyuyamadım hocam ya.
Başarılar. Vallahi.
Arden
<laughs>
Bunlar uyudu, ben uyuyamadım.
gerçekten, bak gerçekten sizi çok seviyor hocam.
Sağ ol. Teşekkür ederim Arden.
İnanılmaz seviyor yani. Sürekli ben çok heyecanlıyım, ben çok heyecanlıyım.
Çok sağ ol.
Hocam bütün röportajlarınızı, her şeyinizi izledim.
Vallahi eyvallah.
Sakin ol diyorum ya.
Eyvallah. Sağ ol Arden.
Hocam bir tane şey vardı. Size soru soruyorlardı. Soruyu bir daha alabilir miyim diyordunuz.
Yani şimdi pardon biraz sorar mısın?
<laughs> Onu hatırlıyor musunuz?
Ama sen o soruyu şimdi bize şimdi 15 saniyesini yani sorunun 15 saniyesini izliyorsun. O soru 1,5 dakikalık bir soru.
Evet.
Soru kaçtı.
Öyle mi yayınlandı?
Anlatıyor bana da anlatıyor işte diyor İtalya'da diyor şöyle bir siyasal bir problem yaşanmıştı o zaman hatırladığım kadarıyla. Politik problem vardı. Uzatıyor, uzatıyor, uzatıyor. NTV'nin galiba şeyiydi o programıydı. Çok uzun bir soruydu. Ben de 17 yaşındayım, daha küçüğüm. Soruyu kaçırdım yani. Bitmiyor çünkü soru. Nereye bağlayacak diye bekliyorum. Nasıl bir daha sorar mısınız dedim yani.
Çok normal ama.
Çok güzel video hocam ama.
<laughs> Natural oldu biraz.
Çok doğal yani o tepki vesaire inanılmaz. Tebrik ediyoruz sizi.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hocam tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam.
Çok sağ olun.
Evet, seviyoruz sizi.
Eyvallah hadi.
Bay bay.
Cidden şimdi kayıt bitti, Emre Hoca bizi çok iyi ağırladı.
<laughs> Ya.
Arden'in tam Arden bizim videolarda kullandığımız bir tabir var.
Papi. Yok ne?
Arden yok, Arden Papi salaklığı hayır yani şanssız.
Ya oğlum yürü git ya. Evet tamam. Evet.
Abi çekim öncesi Arden kramponunu İstanbul'da unutuyor. Olabilir. Çok ani geldik.
Yani krampon rica ettik. Giydiğin krampon kimin kramponu çıktı?
Aynen. Abi şöyle bir şey oldu. Emre Hoca'ya bir krampon vermişler. Bu benim kramponum değil dedi. Ondan sonra krampon giyinmedi. Meğerse Emre Hoca'nın kramponunu ben giyiniyormuşum. Ve bu krampon hani yurt dışından gelmiş özel bir kramponmuş.
Özel yani, cidden özel ve
Çekimden sonra bize bunun bilgisini verdiler. Hoca da yüksek ihtimalle hani gördü, anladı, bozuntuya vermedi. Bir de ben giyiyorum ya bu kramponu. Hocanın kramponuyla rezalet şutlar attım.
abi sen koskoca Emre Belözoğlu'nun özel kramponuyla Emre Belözoğlu'yla aynı sahada olup nasıl böyle bir performans sergiledin ya?
Evet, ama demek ki bu da şunu gösteriyor.
Kramp kesinlikle senin ayakta bilekte.
Keramet kramponda değilmiş.
<laughs> O yetenek sende.
Aynen öyle. Bileksizlikte. Ama geliştireceğim. Yemin ederim ki bu kanalda bunu geliştireceğim.
Kanka bu özel mi? Bir çıkar bakayım, bir çıkar.
Yurt dışından özel gelmiş oğlum.
Bir şey denemek istiyorum.
Ne yapacaksın? Orijin.
Bir atıyorum.
<laughs> At bakalım.
Baba.
Evet.
Budur, her erkek bunu bilir ya. Herkes futboldaysan.
Aynen öyle.
Oğlum çok iyi lan. <laughs> Özel krampon ya. Tam senin başına gelecek bir şey.
Kramponla fotoğraf çekileyim mi? Hocanın kramponuyla.
Çekin çekin.